Merhaba. Yatırım söz konusu olduğunda strateji her şey demektir. Açık bir pozisyonunuz kâra geçtiğinde kârınızı nerede alacağınızı, zarar durumundaysa bu zararınızı nerede sonlandıracağınızı önceden planlamak son derece önemlidir. Herhangi bir işlemde kârda ya da zararda pozisyonunuzu planladığınız seviyelerden kapatabilmek içinse saatlerce ekran başında olmanız gerekir. Daha doğrusu gerekiyordu. Ama artık gerekmiyor. Çünkü GCM Opsiyon MetaTrader 5 platformu bu soruna kesin bir çözüm sunuyor ve pozisyonlarınızı planladığınız seviyelerden kapatabilmek için ekran başında saatlerce bekleme lüzumunu tamamen ortadan kaldırıyor. Bu videomuzda GCM Opsiyon MetaTrader 5 platformunun harika bir özelliğinden daha söz edeceğiz. Evet, kar al ve zarar durdur özelliğinden bahsediyoruz. Buna göre opsiyon piyasasında kullanabileceğiniz kar al emir türü sayesinde alış ya da satış pozisyonlarınız hedeflediğiniz kar seviyesine ulaştığında kar realizasyonu sistem tarafından otomatik bir şekilde gerçekleştirilir. Zararı durdur emir türü ise yine sizin belirlediğiniz fiyat seviyesinde zararda pozisyonlarınızın sonlanmasını sağlar ve her iki emir türü de siz o anda piyasa ekranı başında olmasanız bile çalışır. Gerek kar al, gerekse zararı durdur emirlerini pozisyonunuzu açmadan önce uygulayabileceğiniz gibi mevcut açık pozisyonlarınıza sonradan da ekleyebilirsiniz. Hadi gelin şimdi örnek bir uygulama yapalım. Bunun için yeni emir penceresini açıp piyasa fiyatından bir alış yapalım ve bunu yaparken emrimiz için kar al ve zararı durdur seviyeleri de belirleyelim. Yeni emir ekranında bulunan işlem hacmi bölümünü değiştirmeden 1 olarak bırakıyoruz. Diğer bir ifadeyle yapacağımız işlem sonucunda bir adet sözleşme almış olacağız. Şimdi de zararı durdur bölümüne açacağımız işlem neticesinde katlanabileceğimiz maksimum zarar seviyesine işaret eden fiyatı yazıyoruz. Örneğimizde bu fiyatı 4 dolar olarak belirleyelim. Kar al kutucuğuna ise pozisyonumuz sonucunda ulaşmayı hedeflediğimiz kar seviyesine karşılık gelen fiyatı yazıyoruz. Bu da örnek işlemimizde 6 dolar olsun. Alışımızı gerçekleştirmek için piyasa fiyatından al butonuna tıklıyoruz. Emrimiz başarılı bir şekilde açıldı ve açılan emrimiz terminal penceresinde göründü. Belirlediğimiz zararı durdur ve kar al seviyelerini emir satırının ilgili alanlarından görebiliriz. Şimdi de zararı durdur ya da kar al kutucuklarının herhangi birinin üzerine gelip çift tıklayarak söz konusu seviyelerde değişiklik yapalım. Bu arada başlangıçta zararı durdur veya kar al seviyesi belirlemeden açtığınız pozisyonlara sonradan zararı durdur veya kar al seviyesi eklemek istediğinizde de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Açtığımız pencerede dikkat edeceğiniz üzere zararı durdur ve kar al seviyelerini dilersek doğrudan pip cinsinden belirleyebilmemize de imkan veren kutucuklar olduğunu görüyoruz.
Pip, opsiyon primleri için en küçük fiyat adımı demek ve sistemimizin temel para birimi dolar olduğu için bir pip, 1 doların binde birine ya da diğer bir deyişle 1 sentin onda birine karşılık geliyor. Zararı durdur seviyemizi 1000 pips, kar al seviyemizi de 2500 pips olarak yeniden düzenliyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra altta yer alan değiştir butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi zararı durdur ve kar al seviyelerimiz belirlediğimiz yeni fiyat düzeylerine göre modifiye olmuş durumda. Belirlediğimiz kar al ve zararı durdur seviyelerinin hangi fiyata tekabül ettiğini opsiyonun piyasa ekranında yer alan görmüş olduğunuz bu yatay kesikli çizgilerden de takip edebiliriz. Ayrıca yine bu yatay çizgileri fareyle yakalayıp yukarı veya aşağı sürüklemek yoluyla zararı durdur ya da kar al seviyelerimizde değişiklik yapabiliriz. Şimdi de açık pozisyonumuzda bulunan zararı durdur ve kar al emirlerini iptal ederek açık pozisyonumuzdan çıkarmak istediğimizi varsayalım. Bu işlemi gerçekleştirmek için açık pozisyonumuzun bulunduğu satırın zararı durdur ve kar al emirlerinin yer aldığı sütunla kesiştiği alana faremizle geldiğimizde beliren çarpı işaretlerine ayrı ayrı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ikisini de iptal etmiş olduk. Artık açık pozisyonumuzda zararı durdur ve kar al seviyeleri mevcut değil. Tekrar eklemek için bu defa da başka bir yöntem deneyelim. Piyasa ekranında yer alan kesikli alış fiyat çizgimizin fareyle üzerine geliyoruz ve üzerine basılı tutarak aşağı doğru kaydırıyor ve zararı durdur fiyatı olmasını istediğimiz yerde bırakarak zararı durdur seviyemizi konumlandırıyoruz. Şimdi de tekrar alış fiyat çizgimizin fareyle üzerine gelerek yine basılı tutuyor ve bu defa da yukarı sürükleyerek kar al seviyesi olmasını istediğimiz yerde bırakıyoruz. Evet, işlemimiz tamam. Artık açık pozisyonumuzda yine bir kar al ve zararı durdur seviyeleri mevcut. Ve biz nerede olursak olalım fiyatlar belirlediğimiz seviyelere geldiğinde ya zararımızı durdurarak ya da karımızı alarak pozisyonlarımızı sonlandıracak. Unutmayın, GCM Opsiyon MetaTrader 5 platformunun gözü kulağı her zaman sizin verdiğiniz emirlerdedir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.